Merhabalar, 10. sınıf konusuyla devam ediyoruz. Elektrik akımı ve devreler. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bir konu anlatım videosu var zaten. Ama kısa tekrar ve konudan sonra bu soruları çözmek istiyorum diyorsanız bu videoya devam edebilirsiniz. Tabii ki burada dediğim gibi kısa konu tekrarları da yapacağım. Birinci sorudan başlayalım. Yine nitelik yayınları yaprak testlerinden devam ediyoruz. Şekildeki elektriksel boşalma tüpünde X artı 2 ve Y eksi 1 iyonlarının hareket yönleri verilmiştir. 10 saniyede A kesitinden 10 üzeri 19 tane X artı 2 ve Y eksi 1 iyonları geçtiğine göre elektrik akımının yönü ve şiddeti nedir? Basit bir elektrik devresi düşünürsek şöyle bir devre. Tabi burada bir tane tüp olsun. Bu tüpten iyonlar hareket edecek. Ve bu bir üretece bağlı ise şu şekilde üretece bağlı olduğunu varsayarsak. Şurası yüksek potansiyeli, burası da düşük potansiyeli temsil ediyordu ve yüksek potansiyelden düşük potansiyele bir elektrik akımı oluşuyordu. Tabii ki elektronlar bu akıma sebep oluyordu ve elektronlar da akıma zıt yönde hareket ediyordu. Yani elektronlar şurada gösterirsek elektronlar bu yönde hareket edecek ve artılar eğer hareket ediyorsa sağ tarafa hareket edecektir. Yani akım yönünde artılar hareket eder ve akımın yönü elektronların hareket yönünün tersiydi. Katılarda artılar hareket etmiyordu. Şimdi buraya baktığımız zaman burada iyonlar var ve iyonlar hareket ediyor. Eksi yükler sol tarafa hareket ettiği için akım sağ tarafa olmalı. Yani akımın yönü bir yönünde olacak. Peki akımı nasıl buluyorduk? Akım birim zamanda bir kesitten geçen yük miktarıydı. Yani Q bölü T diyebiliriz kısaca. Ve ne kadar yük geçmiş ona bakalım. 10 üzeri 19 tane X artı 2 ve 10 üzeri 19 tane Y eksi 1 yükü geçmiş. Ve X artı 2 derken şurada dikkat edersek bir elementer yük 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulon. Yani buradaki artı 2 yükü ne oluyor? 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kere 2 oluyor. Şurada da eksi 1 yükü var. Şimdi sağ tarafa ve sol tarafa geçen yüklerin hepsi bu A kesitinden geçtiği için şunu yapmayalım. X artı 2 sağ tarafa geçti. Y eksi 1 sol tarafa geçti. Varsayalım ki bu kesitten artı 2 tane yük sağa geçecek, eksi 1 tane yük sola geçecekse bu kesitten toplam 1 tane yük geçti demiyoruz. Çünkü artı 2 de eksi 1 de bu kesitten geçtiği için toplam geçen yük 3 birim diyeceğiz. Şimdi burada tekrar edersek 2 artı ve 1 eksi yük geçti. Ve her biri bu kadar yüke sahipse toplam yük Q eşittir 3 kere 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 olacak.
Ve 10 üzeri 19 tane bunlardan geçmiş. Yani şunu 10 üzeri 19 ve bunu da 10 üzeri 19'a çarparsak çarpı 10 üzeri 19 tane. Ve 10 üzeri 19, 10 üzeri eksi 19'u götürür. Ve yük 3 kere 1,6'dan 1, 2, 3, 4,8 kulon olacaktır. Ve yerine yazarsak 4,8 kulon bölü geçen süre 10 saniye. Bu durumda akım 0 tam %48 kulon bölü saniye ya da amper olacaktır. Hangi yönde? Bir yönünde. Yani bir yönünde 0,48. Cevabımız A olmaktadır. İkinci soruya bakalım. Aynı sıcaklıkta olan şekildeki X, Y, Z iletkenlerinin dirençleri sırasıyla R, 2R ve R. Buna göre X, Y, Z iletkenlerinin aynı madde olup olmadığı hakkında ne söylenebilir? Bir iletkenin direncini R eşittir Rho L bölü A ile buluyorduk ve Rho bu maddenin cinsine bağlı bir öz direnç idi. Ve birincisi için yazarsak R eşittir Rho 1 ya da Rho X çarpı L bölü A. Ve buradan Rho X'i çekersek R çarpı A bölü L olacaktır. İkincisinde de aynı eylemi yaptığımız zaman Rho Y yerine direncimiz 2R bölü mesafe 2L yani boyu çarpı kesit alanı A. Bu da Rho X'e eşit olur dikkat edersek. Ve üçüncüsü için yazarsak Rho Z eşittir direncimiz R, boy 2L bölü kesit alanı 2A ve şunlar da sadeleştiği zaman bu da yine Rho X'e eşit olacak. Yani bunların hepsinin Rho değerleri yani öz direnç değerleri aynı olduğu için bu üç madde aynı madde olabilir. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. Üçüncü soruya bakalım. Şekildeki devrede reostanın sürgüsü B noktasındayken ampermetrenin gösterdiği değer I1 oluyor. Reostanın sürgüsü D noktasına getirildiğinde ampermetre I2'yi gösteriyor. Buna göre I1 bölü I2 oranı nedir? Ve mesafelere dikkat edersek eşit. Şimdi akım artı kutuptan eksi kutba doğru oluyordu. Yani şöyle gelecek akım ve A noktasından geldi ve B noktasından itibaren şöyle devam edecek. Buradaki direnç değeri R dersek başlangıçta R eşittir. Üreticinin potansiyel farkı kadar bu A, B noktaları arasında V potansiyeli var. Yani V bölü I1 ve buradan I1'i çekersek I1 yerine V bölü R yazarız. İkinci durumda bu D noktasına kadar getiriliyormuş. Yani şuraya kadar getirilirse bu durumda devreden geçen akım şöyle olacak. Böyle gelecek Ve D noktasından geçip yoluna devam edecek. Ve direnç dediğimiz şey fiziksel olarak bakarsak rho L bölü A idi. Yani L ile doğru orantılı. Burada 3 boy olduğu için direncimiz 3R'ye çıkacak. Bu durumda akım eşittir. Buradaki potansiyel fark yine V olacak. Bölü direnç 3 katına çıktığı için akım da 3 kat azalacak. Yani I1 değerine biz I dersek I2 değerine I bölü 3 dememiz gerekiyor. Ve i'yi I bölü 3'e bölersek sonucumuz 3 çıkacaktır. Dördüncü soruya bakalım. Şekil 1'deki X ve Y tellerinin eşdeğer direnci 18 ohm. Teller şekil 2'deki gibi bağlandığında eşdeğer direnç 4 ohm oluyor. Buna göre Rx ve Ry dirençleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi seri devrelerde biz eşdeğer direnci toplayarak buluyorduk. Kaç tane direncimiz varsa bunları topluyorduk eğer seri ise. Paralel ise eşdeğer direnci terslerini toplayıp ters çeviriyorduk. Yani 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 artı kaç tane ise bunları toplayıp ters çeviriyorduk. Ve paralel bağlı devrede iki tane direnç varsa bunu şu şekilde de yapabiliyorduk. Çarp bölü topla şeklinde yapabiliyorduk. R1 artı R2. Şimdi bu denklemde yerine yazarsak birincide x'in direncine x, y'nin direnci de y diyelim. Yani Rx ve Ry'yi kullanmayalım. X artı y değeri eşittir 18'miş. İkincide ise çarp bölü topla, yani x çarpı y bölü topla x artı y eşittir 4'müş. Ve şu x artı y'yi yerine yazarsak x çarpı y eşittir 4 tane x artı y. Yani 4 tane 18 yapacak. 18, 36, 72 yapar. Yani toplamları 18 ve çarpımları 72 olanı bakacağız. Birinciye bakarsak toplamları bir kere 18 yapmıyor. İkincide yine 18 yapmıyor. Üçüncüde 18 yapıyor ama çarpımları 81 yapıyor. Bu da olmuyor. Dördüncüde toplamları 18, çarpımları ise 6 kere 12 72 yapıyor. Yani D doğru olacak. Ve beşincide toplamları 18 ama çarpımları 45. Evet, gelelim 5. soruya. K, L, M iletkenlerine ait akım gerilim grafiği şekil 1'deki gibidir. Bu iletkenler şekil 2'deki gibi bağlandığında iletkenlerin uçları arasındaki gerilimler VK, VL ve VM oluyor. Buna göre VK, VL, VM arasındaki ilişki nedir? Akım gerilim grafiği. Bu grafikte eğim bize neyi verir? Düşeyde akım ve yatayda da gerilim varsa, yani potansiyel fark varsa karşıyı komşuya bölersek I ve V. İ'yi V'ye böldüğümüz zaman ne elde ederiz? Ohm kanunu R eşittir V bölü I idi. Yani V bölü I R ise I bölü V 1 bölü R olacaktır. Yani buradaki eğim bize direncin tersini verir.
Ve seri devrede mesela şöyle şurası 3 ohm olsun, şurası da 5 ohm olsun. Biz bunları bir üretece bağlarsak, üreticinin potansiyel farkı da 80 volt olsun. Çok büyük bir voltaj ama olsun. 80 volt olsun. Bu üreticinin potansiyeli dirençlere paylaştırılıyordu. Yani şu direncin üzerindeki potansiyel fark 3 ile orantılı, bu direncin potansiyel farkı da 5 ile orantılı olacak. Yani şu 30 volt ise bu da 50 volt olacak ve toplamı da bu üreticinin potansiyel farkına eşit olacaktı. Yani seri devrede dirençler ile orantılı bir potansiyel fark oluşuyordu. Şimdi bu grafikte eğim ne kadar büyükse direnç değeri o kadar küçük olacak. Eğim ne kadar küçükse direnç o kadar büyük. Bu durumda eğim en küçük olan K. Yani K'nin direnci en büyük. K'nin direnci en büyükse bunun potansiyel farkı en büyük olacaktır. Ve M'nin direnci en küçük olduğu için M'nin potansiyel farkı da en küçük olacaktır. Yani sıralama yaparsak VK büyüktür VL büyüktür VM olacaktır. Yani cevabımız A seçeneği olur. Tabi soruları yanlış çözüyor da olabilirim. Bu durumda lütfen uyarın. Bazen dalgınlığıma geliyor. Yanlış, doğru çözüyorum ama yanlış işaretleyebiliyorum. Altıncı soruya bakarsak, yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Voltmetrelerin iç direnci çok büyüktür. Voltmetrenin direnci yaklaşık olarak sonsuzdur ve ampermetrenin direnci ise yaklaşık olarak sıfırdır. İdeal bir ampermetre ve ideal bir voltmetrede. Çok büyüktür diyor, doğrudur. Bir iletkenin uçları arasındaki potansiyel farkı artarsa direnci de artar. Direnç fiziksel yapısına bağlıdır. Rho L bölü A ile bulunur ve siz voltajı artırsanız da direnç fiziksel yapısına bağlı olduğu için değişmez. 3. Tabii şu 2'de şunu söyleyeceksiniz. R eşittir V bölü I değil mi? Biz V'yi artırırsak R artmaz mı? Hayır, V'yi artırırsanız I de artar, direnç değişmez. 3. Öz direnci büyük olan maddelerin iletkenlikleri azdır. Öz direnci büyük olan maddelerin direnci büyük olduğu için ve akım da V bölü R olduğu için direnç ne kadar çoksa akım değeri de o kadar az olacaktır. Yani bunların iletkenlikleri azdır. Yani doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 olmakta. <clears throat> Evet, dirençlerin bağlanması ve KL arasındaki eşdeğer direnç 4R ise Rx nedir diyor. Dirençlerin bağlamasını biraz önce de göstermiştik. Yani seri bağlıysa topluyorduk, paralel bağlı ise terslerini toplayıp ters çeviriyorduk. Eğer görebiliyorsanız burada şu 4R'lerin birbirine paralel olduğunu görmeniz gerekiyor. Ve bunun yanında şu 20R'nin kısa devre oluşturduğunu, 6R'lerin de birbirine paralel olduğunu görmeniz gerekiyor. Yok göremiyorum diyorsanız harflendirin lütfen. Yani şuraya biz K dersek Yeni bir dirençle karşılaşana kadar aynı harfi kullanmamız gerekiyor. Şurası da K olacak. Ve şuraya L dediğimiz için şurası da L, burası da L, şurası da L olur. Farklı bir nokta burası. Buraya da biz M dersek şurası da M, burası da M ve burası da M. Amacımız K'den L'ye gitmek. K'den çıktık, L'ye gideceğiz. Dikkat edersek 20 R K'den K'ye gitmiş. Yani bir yere gitmemiş. 6R K'den M'ye gitmiş. Yani şuraya 6R yazalım. Şuraya da bir M noktası oluşturalım. Ve şurası da K'den M'ye 6R. Yani bunlar birbirine paralel olduğunu görebiliyorsunuz şimdi. Şurası K'den L'ye Rx. Yani doğrudan gitmiş. K'den L'ye Rx olarak gidiyor. Ve şuna bakarsak M'den L'ye, bu da M'den L'ye ve 4R. M'den L'ye 4R. Diğeri de M'den L'ye 4R. Baktığımız zaman başka direnç olmadığını görüyoruz. Şimdi şu ikisi birbirine paralel. 4, 4, 2 yapar. Şu ikisi birbirine paralel. 6, 6, 3 yapar. Ve bu 3 bu 2'ye seri olduğu için yukarıda Rx ve aşağıdakiler seri olduğu için toplayacağız. 5R. Ve bunların eşdeğeri de 4R'ymiş. Yani iki tane paralel direnç varsa eşdeğerinin 4R olması için Rx'in ne olması lazım? Çarp bölü topla ile buluyorduk. Yani Rx çarpı 5R bölü topla Rx çarpı artı 5R. Bu değer 4'e eşit olacak. 4R'ye eşit olacak. Şu R'leri sadeleştirirsek 5Rx eşittir 4 kere 5 20R artı 4Rx yapar. Ve Rx'i bu tarafa atarsak Rx değeri 20R çıkacaktır. Yani cevabımız Edirne olur. Evet, gelelim 8. soruya. Şekildeki devrede özdeş dirençler ile oluşturulmuştur. Şekildeki devre özdeş dirençlerle oluşturuluyor. Potansiyel farkları V1 V2 oranı nedir? Devrede voltmetre bir parça değildir. Yani devrenin parçası değildir voltmetre. Ve voltmetreyi gözümüzden uzak tutarsak devre aslında şundan ibarettir. Şurada bir direnç var, burada bir direnç var, burada da bir direnç ve şuradaki direnç de şöyle gelmiş. Yani voltmetre yok, öyle bir şey yok diye düşüneceğiz. Çünkü voltmetre iki nokta arasındaki potansiyel farkı ölçüyor. Ve bu devrede dirençler özdeş olduğu için her birine R diyebiliriz. Şimdi bakalım. Şurada bir akım geçecek. Bu akım gelecek. Bir kısmı buradan, bir kısmı buradan geçecek. Dikkat edersek şu iki direnç birbirine seri. Yani 2R'lik bir direnç varsa şurada 1R'lik direnç var. Bunlar birbirine paralel olacak. Ve yukarıdan geçen akıma biz 2I dersek R direncinden 2I akımı geçiyorsa şurada 2R direnci var. Buradan geçen akım I olacak. Ve 2I ve I de şu ana koldan geçmeli. Yani buradan geçen akım 3I olmalı. Ve V değerini I çarpı R ile buluyorduk. Yani V1 değeri eşittir 3I çarpı bunun direncine de R demiştik. Hepsi özdeş idi. Ve V2'yi bulmaya çalışırsak V2 de buradan geçen akım I çarpı bunun direnci de R olacak. Bu durumda V1 bölü V2, V1 3IR ve V2 de IR olduğu için oranlarsak sonuç 3 çıkacaktır. Yani gözünüzde çok da büyütmeyin. Evet, 9. soruya bakalım. İç direnci önemsiz üreteç ve özdeş dirençlerle şekildeki devre kuruluyor. Buna göre S anahtarı kapatılırsa hangi dirençlerden geçen akım şiddeti artar? Şimdi bunlar özdeş dirençler. Bu biraz zorlayacak gibi bizi. Bir bakalım. Başlangıçta bunların dirençleri aynıydı. Yani şurada bir R direnci var. Yani R4 direnci R kadar. Ve bu devreden sonra iki tane kol ayrılıyor. Yukarısı R1, buna R diyelim. Aşağısı ise şu ikisi birlikte olacak. Yani R, R, 2R olacak. Ve devremiz bundan ibaret idi başlangıçta. Ve ikinci durumda eğer biz bu anahtarı kapatırsak yine şurada bir R var ve yukarıda yine R var. Aşağıda ise şu ikisinin eşdeğeri 2, yani R, R, yarım R olacak. 1R de burada 1,5 R olacaktır. Şimdi bunların üzerinden geçen akımlara bakmak için potansiyel farkı bilmemiz gerekiyor. Biraz sanki fazla işlem yapacak gibiyiz. Bir bakalım. Birinci durumda şuranın eşdeğeri şu ikisi çarp bölü topladan 2 bölü 3 ve şurada 1 var. Yani R ve 2 bölü 3R var. İkinci durumda şurada R artı çarp bölü topla, yani 1,5 bölü 2,5, yani 3 bölü 5 R olacak. Şimdi şu uçlar arasındaki potansiyel fark, bu uçlar arasındaki potansiyel farkı eşit. O da üreticinin potansiyel farkına eşit olmak zorunda. Eğer şunun potansiyel farkı 2V dersek, bununkisi 3R bölü 3'ten 3V olur. Ve toplam potansiyel fark 5V olur. Eğer şunun potansiyel farkına 3V üssü dersek, 3 bölü 5, 3V üssü ise burası da 5 bölü 5, yani 5V üssü olur. Topladığımız zaman 8V üssü yapar. Ve üreticinin potansiyel farkı eşit olduğu için burada V değerine, yani şuraya 8 birim dersek bunun değeri 5 birim olacak. Birinci durumda, yani şu devrede şuradaki potansiyel fark 3V idi ve V'ye biz 8 dersek, yani şunun potansiyel farkı 3 kere 8 24 birim olacak. Ve yukarıdaki, yani şu iki nokta arasındaki potansiyel fark da 2V demiştik. Yani 2 kere 8 16. Şuradaki potansiyel fark 16 olacak. Ve şu iki nokta arasındaki potansiyel fark 16 ve anahtar açık iken her birindeki potansiyel fark 8 birim olacaktır. Bu birinci durum. İkinci duruma bakarsak V üssü 5 ve şurası 5V üssü. Yani şuradaki değer 5V üssü ve V üssü 5 dediğimiz için burası 25'e çıkacak. Ve şu kısım 3V üssü idi. V üssü de 5 olduğu için 3 kere 5 15. Şurası 15'e düşecek. Yani şu iki nokta arasındaki potansiyel fark 15'e düşecek. Ve şurada R bölü 2, burada R olduğu için 15'in 10'u burada ve şurada da 5'i kalacak. Dikkat edersek akım potansiyel farkla orantılıydı. Yani I eşittir V bölü R. R değerleri değişmedi. O zaman potansiyel farkı artanın akımı artmış olması gerekiyor. R1'e bakarsak potansiyel fark azaldı, akım azaldı. R2, R3'e bakarsak potansiyel fark azaldı, akım azaldı. R2'de potansiyel fark arttı. R4'te de potansiyel fark arttı. Bu durumda R2 ve R4 direncinin üzerinden geçen akımların artması gerekir. Ha bu biraz zorladı. Yani bu şekilde çıkar mı? Ya bu kadar karmaşık çıkar mı? Yani çok karmaşık değil ama yine de üniversite sınavı ayarına göre değil diyebiliriz. Yani bu şekilde çıkarsa da yapamıyorsanız da çok büyük bir sıkıntı yok demektir. Evet, 10. soruya bakalım. Şekildeki devre özdeş dirençler ile kurulmuştur. Buna göre I1 bölü I2 oranı kaçtır? Şimdi bakalım. Şuraya biz K dersek, burası K noktası ise şurası da K noktası olur. Ve burası da K, burası da K olur. Ve şuraya L demişsek burası da L olur. Şuraya da M dersek şurası da M ve şurası da M olur. Bu dirençlere isimleri verelim. Şu direnç A direnci olsun, bu B direnci, şu C direnci, şu da D direnci olsun. Şimdi K'den yola çıktık. Nereye gideceğiz? L noktasına gideceğiz. K'den M'ye gittim A ile. Yani şurada bir A var. K'den M'ye gittim. Ve şu da K'den M'ye gidiyor. B şeklinde. Yani şöyle B ile K'den M'ye gideceğim. Şu K'den L'ye doğrudan gitmiş. C direnci. Ve şu da M'den L'ye gitmiş. D direnci. Evet, şimdi bakalım. Şuradan geçen akım I olsun. A'dan geçen akım I olsun. B'den geçen akım da I olacak. Dirençler eşit olduğu için. Ve ikisi birleşecek. D'den geçecek. Yani 2I. Ve alt taraftaki dirençlere bakarsak R, R'den, A'nın direnci ve B'nin direnci eşit olduğu için burada R bölü 2 direnci var. Ve şuradaki D direnci de R'ye sahip, R değerine sahip. Ve yukarıdanki C direnci de R'ye sahipti. Şimdi alt taraftan geçen akım 2I ve alt taraftaki dirençlere bakarsak 1,5R. Yani 1,5R direncinden 2I akımı geçiyorsa üst taraftaki R direncinden 3I akımı geçmeli. Çünkü çarpımlar eşit olsun ki potansiyel farklar eşit olsun. Yani şuradan geçen akım 3I olacak. Şimdi bakalım I1 akımı nereden geçiyor? A direncinden geçiyor. Yani I kadar. Buraya I yazalım. I2 direnci, I2 akımı ise geliyor hem B'den hem de C'den geçiyor. C'den geçene bakarsak 3I. B'den geçene bakarsak I. Yani şuradan I geçti, buradan 3I geçti. Bunun sebebi buradan 4I gelmesi idi. Yani I2 akımı da 4I olacak. Ve bu durumda I1 bölü I2 oranı 1 bölü 4 olacaktır. Evet, 11. soruya bakalım. İç direnci önemsiz üreteç ve dirençler ile şekildeki devre kurulmuştur. S1 anahtarı kapalı, S2 anahtarı açıkken voltmetre V, ampermetre I değerini gösteriyor. S1 anahtarı açılıp S2 anahtarı kapatılırsa V ve I nasıl değişir? Şimdi devreye bakarsak başlangıçta devreden geçen akım şöyle olacak. Voltmetre zaten devrenin bir parçası değil idi ve devremiz bundan ibaret ve ampermetrede okunan değer V bölü R'den V, şunun potansiyel farkına V dersek ve devrenin eşdeğer direnci R olduğu için V bölü R, buna da I diyelim. Başlangıçta okunan değer I kadar. Ve voltmetre bu iki nokta arasındaki potansiyel farkı ölçüyor ve buradan geçen akım I olduğu için voltmetrede okunan değer I çarpı R kadardır. Eğer biz anahtarların birini kapatıp birini açarsak, yani S1'i açtık, S2'yi de kapatırsak devreden geçen akım şöyle olacak. Devreden artık böyle akım geçecek. Ve bu durumda ampermetreden okunan değer V bölü devrenin direnci 2R olacaktır. Yani akım değeri I bölü 2'ye düşecek. Tabii ki bu direncin üzerindeki potansiyel fark değişmeyecek. Çünkü başlangıçta üreticinin üzerindeki potansiyel fark kadar bir potansiyel fark vardı. Şimdi voltmetrenin yeri değişmedi. Yani yine üreticinin üzerindeki potansiyel fark kadar potansiyel fark olacak. Yok ben onu anlamadım diyorsanız bu durumda geçen akımı biz ne dedik? I bölü 2 dedik. Ve bu direncin değeri de 2R olduğu için sonuç yine I çarpı R olacaktır. Yani voltmetrede okunan değer değişmeyecek, ampermetrede okunan değer ise azalacaktır. Yani değişmez azalır olan E seçeneği doğru seçenektir.
Evet, gelelim son soruya. İç direnci önemsiz üreteç ve dirençler ile şekildeki devre kuruluyor. Buna göre hangi dirençlerden akım geçmez? Evet, şimdi bakalım hangilerinden akım geçmez. Şuraya eksi kutup, eksi kutba 0 volt diyelim. Yani şurası 0 volt olsun. Artı kutupta yüksek potansiyel olduğu için V olsun. Ve şöyle devam edersek burası 0 olacak. Ve şöyle devam ettiğimiz zaman burası da 0 olacak. Şurası da 0 ve burası da 0 olacak. Yani R3 direncinin uçları arasında potansiyel fark olmadığı için buradan akım geçmez, buradan da akım geçmez. Ama R1 direncinin üzerindeki potansiyel farka dikkat edersek V potansiyel farkına sahiptir. Çünkü burası V, burası da 0 olduğu için R1 üzerinden akım geçecektir. Hangilerinden geçmez diyor? R2 ve R3'ten akım geçmeyecektir. Evet, bir sonraki elektrik konusuyla devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.